Nasıl sürebilirim? <laughs> Gerçekten nasıl sürebilirim ya? Nasıl süreceğim?
One eternity later.
Sürebilmiş miyim? Hiçbir fikrim yok. I am clueless. Açıl lan. Selam guys. Kanalıma hoş geldiniz. Hmm. Bugün... Ay çok iyi. Hmm, dişim yandı. Aa, bugün herhalde YouTube'da ilk makyaj videosu izlediğim günden beri çekmeyi düşündüğüm görme engellinin makyaj rutini videosunu çekeceğim. Aslında benim öyle bir makyaj rutinim yok. Zaten make-up literacy'min sıfır olduğunu birazdan göreceksiniz. Buradaki hiçbir şeyin adını bilmiyorum neredeyse. Bu arada bu videonun sponsoru aynı zamanda kişisel make-up artistim olan canım annem. Kendisi çok çalışıp da kazandığı paralarla aldığı bu ürünleri bana kullandıracak kadar çılgın. Canım anneme teşekkür ediyorum. Çok sevgili abonelerim bana soruyorlar o gözündeki zımbırtı ne diye. Makyaj yapacağım için bu zımbırtıyı çıkarıyorum. Böyle bir video çekmeye karar verdim. Ya bu videoda benim neyi görüp neyi görmediğimi herkes anlayacaktır. Şimdi o zaman başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Öncelikle yüzüme süreceğim badanamsı ürünler suratımda kalabilsin diye bu annemin bana verdiği. Üstünde ne yazdığını okuyamıyorum çünkü yüzde sekiz görüyorum. Odaklıyor mu onu da bilmiyorum çünkü dediğim gibi yüzde sekiz görüyorum. yüzde sekiz gördüğümü gazeteler bile yazdı, o yüzden bir daha söylemeyeceğim. Bu zımbırtıyı suratıma sürüyorum. Burada zımbırtı kelimesini çok sık kullanıyorum ya, kusura bakmayın. Böyle yağ gibi bir şey bu. Çok güzel kokuyor. Bayağı parfümlü ama. Ben böyle parfümlü ürün sevmem normalde. Evet. Oldu mu şimdi? Bu tamam. Şimdi bu annemin cilt tonuma uygun olduğunu söylediği fondöteni süreceğim. Odaklıyor mu bilmiyorum. Umarım beni kandırmıyordur ve bu şey cilt tonuma gerçekten uyuyordur. Çünkü ben renkleri de göremiyorum. <clears throat> Yani benim renkleri görebilmem için bayağı parlak renkler olması gerekiyor. Mesela neon renkler. Hatta bu konuda gazeteye röportaj vermiştim bir on yıl önce falan. Dalga geçmiyorum, bulursam koyarım. Elimde bu liseden mezun olmadan aldığım ve o günden beri asla yıkamadığım Beauty Blender'ım var. Beauty Blender'ımla bunu yedireyim mi? Böyle <laughs> yediriliyor bu. Galiba yetmedi gibi oldu. Benim böyle bir şeylerin suratımda olup olmadığını anlamam bayağı malzeme kullanmamı gerektiriyor. Arada çok küçük subtle farklar olduğu zaman göremiyorum o şey suratımda var mı yok mu. O yüzden şu an bayağı fazla sürüyor olabilirim. Bu arada yüzde sekiz görmenin nasıl bir şey olduğunu bana lütfen sormayın. yüzde sekiz görmediğim bir zaman olmadığı için buna verebilecek bir cevabım yok. Ama halimden memnunum yani ben. Sıkıntı yok. Seviyorum kendimi. Yani bazen memnun olmadığım anlar da oluyor da işte. Hayat öyle bir şey. Oldu mu? Olduysa yorumlara yazın. Bundan sonra concealer süreceğim. Bu concealer galiba. <clears throat> Yanlış geldik. Evet, bu galiba concealer. Bu da Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent sponsor me. Göz altlarıma süreceğim. Şimdi aynaya yaklaşıyorum. Ben yakını da göremiyorum, uzağı da göremiyorum. Yani ya işin ilginç tarafı gözümde bir sorun yok aslında. Bende optik atrofi diye bir şey var. Yani göz sinirim gelişmemiş. O yüzden beyinle alakalı bir durum yani. Beynimde bir sorun olduğu zaten belli. Başka sıkıntılarım da var.
Sürülüyor mu şu an onu da görmüyorum. Var mı yok mu? Daha sıkayım mı? Böyle sıkınca gelen bir şey. Bir de bugün gerçekten cildimin olabileceği en çirkin hali yani. Adet olacağım iki güne. Fondöten kapatmadıysa diye şuraya böyle dokunduruyorum. Buralarda sivilceler var sanırım. Bu arada sivilcelerimi de görmüyorum. Görmediğim için sürekli suratıma dokunuyorum ve dokundukça sivilcelerim daha da artıyor. Şimdi bunu da büyütü blenderımla yedireyim. Evet. Evet, şimdi suratımda hiç renk yokmuş gibi geldiği için bir ilkokul çocuğunun yıllık eğitim masraflarını karşılayabilecek bu bronzer'ı süreceğim. Bir sürü fırçam var. Hangi biri hangi işe yarıyor herhangi bir fikrim yok. Şimdi bu bronzer herhalde kontür olduğu için bunu da angled bir brush kullanmam lazım. Yani şunun gibi bir şey olur herhalde. Alıp almadığımı da görebilmem için bol bol almam lazım. Ya benim böyle bayağı kontrasta dayalı bir görüşüm var. Yani iki şey arasında çok kontrast varsa bu aydınlık karanlık olabilir, iki farklı renk olabilir. Benim bu şeyleri görmem bayağı kolaylaşıyor. Ne yaptım şu an ben? <laughs> Daha fazla mı almam lazım? Hala bir şey görmüyorum. Şuralara da sürüyorlar. Ben de süreyim. Benim neyim eksik? Güzelliği çalınmış bir kainat güzeliyim. Hatta böyle gıdıyı kapama için şuralara da sürüyorum. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama böyle sürüyorlar yani benim izlediğim videolarda. Hmm. Mesela bak şu tarafta bir fark var. Burada var mı? I don't know. Neyse. Video çekiyordum. Gürültü yapıyorsun. Yok bir şey. Tamam anne video çekiyorum sus. <laughs> Beni rencide etme diyor ya. <laughs>
Makyaj yaptığım pek belli değil.
Nasıl değil?
Biraz daha şu şuralarına sürmen lazım allık.
Nerelerime? Allık sürmedim daha.
Hı hı.
Bronzer sürdüm sadece.
Hı hı. Biraz daha.
Merak etme keserim ben orayı. Hayır anne git. <laughs> Evet şimdi annem bana bir el attı. Bronzerım olmamış. Biraz daha sürmem gerekiyormuş. Açılsana. O kadar para veriyoruz bir de açılmıyorsun. Daha böyle yanaklarıma doğru sürecekmişim. Bu arada tam göz makyajına geçecektim ama allığı atladım. Onu bir süreyim. Böyle pofidik bir şeyle sürüyorum. Guerlain'ın allığı. Rengini bilmiyorum. <laughs> Bu renkleri falan aşağı yazarım. Şu an gözümde gözlük olmadığı için. Aldı mı fırça bunu şimdi? Bandır. Bandır. Hmm. <laughs> Bandır. Güneşte yanmışım gibi olsun. Tatlış olsun. Tamam mı? Bir de highlighter çok severim ben. Bu da tabii ben aynı fırçayla otuz bin şeyi sürdüğüm için allıkla falan karışmış ama olsun. Zaten suratımda sekiz kilo allık var şu an. O yüzden karışmış olması önemli değil. Abi o kadar çok sürdüm ki görüyorum şu anda. Dostum what the fuck? Burnun üstüne de koyalım. Cupid's bow'a da koyalım. Göremiyorum ama daha çok Işık vurmuş gibi dursun diye. Buralarıma da benim ışık vuruyor alın şeklimden dolayı. O yüzden sürdüm. Artık göz makyajına geçiyorum. Gerçekten geçiyorum. Şimdi ben çok göz makyajını sevmiyorum. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi benim gözlerimde nistagmus var. Bu da gözlerimin istemsiz bir şekilde sağa sola hareket etmesi anlamına geliyor. Yani genel olarak vücudumun her yeri istemsiz bir şekilde sağa sola hareket ediyor olabilir. O yüzden oraya çok dikkat çekmek istemiyorum. Bir diğeri optik atrofiden dolayı çok fazla gözümü kısıyorum. Güneşe çok hassas gözlerim. Ve gözlerimi kıstığım zaman gözümde çok makyaj olduğunda o her yere bulaşıyor, gözüme giriyor, gözüm akıyor falan, böyle iğrenç, mushy, böyle eh bir şey oluyor yani. Ve asıl temel nedeni de tabii ki de görmediğim için arkadaşlar yapamıyorum. Orası bayağı küçük bir alan. Bir de benim derinlik algım da yok. O yüzden böyle bir şeyleri sürerken gözüme falan sokuyorum. O yüzden annem yapıyor. Neyse, şu anda kendim bizzat deneyeceğim. Gene satsam aylık yemek masrafımın çıkabileceği bu Naked paleti kullanacağım. Bakın ne kadar ışıl ışıl. Ben normalde böyle ışıltılı şeyleri çok sevmem. Çünkü çok abartıyorum yani. Highlighter'a bak şu an mesela. Çok riske girmemek için iki farklı renk kullanıyorum. Ya bir tanesi böyle daha açık bir renk. Şu mor ya da mavi gibi duran bu paletteki tek simsiz renk olan rengi süreceğim. Var ya şu an sıçıp batıracağım bayağı ama ne yapayım. Öyle elime geldiği gibi sürüyorum. Ne kadar kötü olabilir ki? O kadar pahalı bir şey halde kıçına sürsen güzel durur. Bence oldu. Çok güzel oldu. Mükemmel, müthiş oldu. Biraz daha süreceğim çünkü yeterince göremedim. Bayağı bütün göz kapağıma bunu sürüyorum. Sonra bunun üstüne bir şeyler daha sürerim kesin ben. Yani bu makyajla herhangi bir gidebileceğim yer yok sanırım ama <laughs> yani belki cosplay falan yapsam uygun olabilir. Şimdi tabii aynı fırçayla diğer rengi de sürüp günaha girmemek için başka bir fırça seçiyorum. Bu da yani inşallah temizdir. Şimdi o mor ve mavi gibi renkten biraz daha açık olan şu rengi süreceğim. Adı ne bilmiyorum, okuyamıyorum. Aşağı yazarız. İş. Ay aynası çıktı pahalı şeyimin. Aa! Bunu da şeye sürüyorum. Direkt gözün üstüne. Hani yaymıyorum da. Çok şey gibi olmadı mı bu Barbie bebek makyajları da parlar ya işte kaşı kirpiği her bir haltı. Şu an kirpiğime de sürdüm ve direkt toz oldu. Bu arada benim en sevdiğim şeylerden biri. Şöyle bir kalem var. Bunu ben yıllar önce İstiklal Caddesi'nde Golden Rose'dan almıştım. Yani ben tabii görmediğim için Allah ne verdiyse sürüyorum. Abo. <laughs> Ağlayacağım. İçine bol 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 bol. Böyle gözleri açık göstersin falan diye. Benim gözlerim sürekli kapalı. Işıktan dolayı gözümü kıstığım için. Gözüm çıktı tövbe. <laughs> Hiç eksik kalmayayım, bir de şey yapayım. Şu bayağı açık olan rengi alıp gözümün şu göz pınarına süreceğim. Bu kadar da hiçbir şey bilmiyor değilmişim ya. Ama uygulamada sekiyorum.
Göz makyajımda boyama kısmı bu şekildeydi. Şimdi en sevmediğim şey olan göz kalemi sürme olayına geleceğim. Bunu asla ve asla kendim yapmıyorum. Şu an gerçekten <laughs> sadece bu video için sürmeyi deneyeceğim. Chanel'in göz kalemi. Ne renk bilmiyorum. <laughs> Şimdi ben bunu nasıl sürebilirim? <laughs> Gerçekten nasıl sürebilirim ya? Nasıl süreceğim? Böyle sürsem oluyor mu? Sürülüyor mu şu an? Şu an sanki sürmüyormuşum gibi geliyor ya. Lan dur. Oğlum gözüm sapık gibi kendini kırpıp duruyor. Dursana. Dur. Bu çiziyor mu ki? Onu da bir... Ha, çiziyor tamam. Kuyruk falan katiyen öyle bir şey yapmıyorum. O kadar delirmedim. Hiç kuyrukla muyrukla işim olmaz. Allah kahretsin. Bu ne olmuş böyle? Tövbe yarabbim. Ne kadar çok sürmüşüm şu an fark ettim. Yalnız buranın ışığı çok kötü olmadı. Katiyen olmadı. Ay! Ay! Vallahi olmadı. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ne olur aşağı yazın. Yani hani sürebilmiş miyim? Hiçbir fikrim yok. Yani şu an o kadar hiçbir fikrim yok ki. I am clueless. Clue free. Şimdi kirpik kıvırmayı seviyorum. Çünkü maşallah Allah bir kirpik vermiş, gerisini koy vermiş. Hatta bazen insanlar işte kirpikleri ne kadar güzel diyor diyorum. Kes nazar değecek falan. Sonra rimel süreceğim. <laughs> Diyorum böyle. Evet. Şimdi bu görmeme mevzusu aslında çok problem değil ya. yüzde sekiz görmek gerçekten o kadar korkunç bir şey değil. Özellikle o gözümdeki zımbırtıyla, ki adı teleskopik gözlük olur, her haltı yapabiliyorum. Yani tabii araba falan kullanamam. Öyle şeylerde hiç gözüm yok da. Bunun böyle manuel bir ayarı var. Sağa sola dönüyor. Hem uzak hem yakın ayarı. Bazen böyle işte görüntüyle alakalı durumlarda kendimi çok insecure hissettiğim oluyor. Mesela bazen yüz ifadelerimi insanlar çok aşırı buluyor. Ya da farkında olmadan mimikler yapıyorum. Ben kafamın içinde bir hayal kuruyorum. Orada bir şey yaşıyorum. Suratımda mimikler var ama dışarıyla bir alakası yok. Bir de böyle insanlarla göz teması falan kuramıyorum. O da üzücü bir şey. Benim bir insanla göz teması kurmam için bana bayağı yakın durmaları gerekiyor. Bir de mesela alışmam gerekiyor. Yani mesela annemle falan göz teması kurmam daha kolay. Hani benden daha uzakta dursa da. İnsanları yeni tanıdığımda hem utanıyorum çok tanımadığım için, hem de herhalde gözlerim onlara garip gelecek diye böyle göz teması kurmaktan çekiniyorum. Bu arada bu sürdüğümde gene tam olarak kanser olmak istiyorsanız kullanmanız gereken maskara. Maybelline'in Lash Sensation maskarası. İstersen sekiz saat ağla, sonra üstüne bir de denize gir, sonra git bir de duş al. Ya makyaj temizleyicilerle bile <laughs> zor çıkıyor. Kanser olacağım bir gün gibi geliyor şunu sürmekten. Ya şunu sürerken aslında aynaya bakmamın hiçbir manası yok. Çünkü derinlik algım sıfır olduğu için Ama iki taraf eşit oldu mu acaba? İki taraf eşit oldu mu yorumlara yazın. Bilmeye ihtiyacım var. Gözüme kalem sürdüm ya. Yani sürebildiysem eğer. Onu bir bir şeyle dağıtsam daha iyi görünür mü? Evet, ama bence bunu rimelden sonra yapmak hiç iyi bir fikir olmadı. Rezalet bir fikir. Peki neden hala yapıyorsun diyeceksiniz. Çünkü bende takıntı var. Bir tarafa yaptım, diğer tarafa da yapmak zorundayım. Şimdi benim makyajda en sevdiğim kısma geldik. O da ruj. Ruj herhalde böyle rengin en canlı olduğu makyaj ürünü olduğu için ben ruja bayılıyorum. Abi gene Yves Saint Laurent. Allah için sponsor. Allah için ya. Gerçekten Allah için. Bobbi Brown'un bu rujunu sürüyorum. Bayağı koyu. Ya bunu özellikle sürme nedenim kesinlikle bunu sürerken sıçıp batıracak olmam. Azıcık eğleniriz. Bir de ben koyu renkleri seviyorum ya. Dediğim gibi kontrasta dayalı gördüğüm için. Rujum olmuş mu yorumlara yazın. <laughs> Taşmış mı bilmiyorum. Tamam, şimdi bir de son kaşı yapacağım. Normalde kaşlarıma hiç dokunmuyorum. Ben kaşlı biriyim. Kaşlarım var zaten. O yüzden ekstra bir şey sürme gereği duymuyorum. Mesela şöyle bir şey var. Enteresan bir paketi var. Kesinlikle ne marka olduğunu bilmiyorum. Bu ne renk ya? Ne oldu şimdi? Evet, şimdi bu saçlarımı açacağım. Çok heyecanlıyım. Görme engellinin cilt bakımı rutinini de çekmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi cildimi çok görmediğim için cildime sürekli dokunuyorum. Ve bu yüzden cilt bakımı konusunda bayağı takıntılıyım. Foreyosuz cilt bakımı görmek için kanalıma abone olun arkadaşlar. Açıl lan. Bu arada benim göz rahatsızlığım ameliyatla falan da geçmiyor. Kötüleşmiyor da, iyileşmiyor da. Yani aynı kalıyor hep. Lens takınca falan da bir fayda etmiyor yani. Aslında gözlük bile tam olarak bir fayda etmiyor. Yani gözlük sadece miyop ve hipermetrop için yardımcı oluyor ama görme oranımı arttırmıyor. Bir tek şuradaki mercek hayatımın aşkı falan olabilir.
One eternity later.
Dişimde ruj varsa yorumlara yazın. İstediğiniz kadar gömebilirsiniz, hiç umurumda değil. Ben aslında bu görme engelim konusunda video çekmeyi düşünmüyordum. Ama sonra bunu yapmam gerektiğine karar verdim. Çünkü şöyle bir şey var. Bu ülkede yaşayan milyonlarca engelli insan var ve hiçbir şekilde medyada temsil edilmiyoruz. Biz medyada temsil ediyorsak bu genelde birileri bizim başarımızın haberini yaptığı için oluyor. Ama başkalarının bizi görmesine muhtaç değiliz. Ben bunu söylerken şeyin de farkındayım yani. Ben yüzde yüz görmüyor değilim ve bu büyük bir privilege. Yani mesela videolarımı kendim editleyebiliyorum. Evet, çok uzun sürüyor. Gerçekten on beş dakikalık videoları editlemek altı yedi saat vaktimi alıyor. Ama zaten böyle bir sorunla hayatınız boyunca yaşadığınızda normal gören bir insandan daha fazla çalışmanız gerektiğini kabullenmiş oluyorsunuz. O yüzden evet, yoruluyorum ama bana koymuyor. Çok da severek yapıyorum. Eğer bu videoyu izleyen görme engelli ya da başka engelli biri varsa lütfen kendinizi sevin. Size her şeyi yapabilirsiniz. Bütün engeller kafanızın içinde diye bir yalan uydurmayacağım. Ne yazık ki engelleriniz gerçek, insanların ön yargıları gerçek ama bir takım şeyler de gerçekten kafanızın içinde. Bunu ben de yaşadım çok uzun yıllar. Hala da bazen yaşıyorum. Kimse her an kendisinden emin olamaz. Ama lütfen karamsarlığa kapılmayın. Videomu ve makyajımı beğendiyseniz o beğen butonuna bir parmak atmayı, bu içeriklerin devamını görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Evet. Biraz da sakarım. Evet, sakarım. Dikkat eksikliği de var bende. O, o konuyla ilgili de video çekeceğim.